Bu Türkiye'de ilk yapılan kibrit. yüz seneyi geçkin intisar kibriti diye. Kabı da ağaçtır. Kibritlerde kabı da ağaçtır, ahşaptır. Burada dokuz yüz tane var. Ee, Osmanlı büyüklerinin serisi, Burçlar serisi. yüz seneyi geçkindir şey mazisi. Rabia diye bir kız çocuğu. Fakat Paşa'da çok daha fazlası varmış. Ben de çok diyordum da.
bin dokuz yüz altmış yıllarında annem bir tane İnhisar kibriti diye Türkiye'de ilk defa yapılmış, basılmış bir kibrit verdi. Oğlum bu çok eskidir, değerlidir diye. Ondan heveslenerekten bu kibritleri yaptım, biriktirdim. Almanya'ya falan giden arkadaşlara dedik ya bize gelirken kibrit getirin. Onlar da getirdiler. iki bini geçkin kibrit biriktirdim. Eskiden serial kibritler çıkardı. Karagöz serisi var, Türkiye'nin turistik yerleri var, trafik serisi var, burçlar serisi var, Türk Büyükleri serisi var. Bir sürü böyle şahısların otel kibritleri var. Bunları daha evveli bir kolide sakladım. Şimdi işte müzemde bir yer yaptım. Oraya bunları bir raf yaptım, oraya sıraladım. Burada muhafaza ediyor. Zaman zaman temizliklerini yapıyorum. Görenler kırk elli sene geriye gittik diyorlar. Eskiden bu kadar kibrit mi vardı diyorlar. Böyle bir güzel anılarımız oluşuyor. Türkiye'nin ilk kibrit de var, evet. Onlar da var. İşte biriktirdik. Gelene eşe dosta gösteriyoruz.